Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Murat Şebin. onuncu sınıfların kazanım sorularını beraber çözeceğiz. Birinci dönem birinci yazılılarına hazırlanmış olacağız arkadaşlar. Mitoz bölünme ile alakalı güzel bir sorumuz var burada. Milli Eğitim paylaşmış. Amip hücresinin diyor bölünmesi üzerinde yapılan üç farklı deneyimiz var. Numaralarla anlatılmış. Arkadaşlar bakın, amibin belli bir hücre büyüklüğü var. Amipten bir parça kestiğimiz zaman kesilen parça çekirdeksiz olduğu için ne yapıyor? Ölüyor. Çekirdekli olan kısımsa yeterli büyüye ulaşamadığı için küçüldüğünden dolayı bölünemiyor. Birinci maddemiz bu. İkincisine geldiğimiz zaman bakın amip normal bu kadardı arkadaşlar. Ne yaptı? Yeterli bir büyüklüğe ulaştı mı? Ulaştı. Yani yüzey bölü hacim oranı ne yaptı? Azaldı arkadaşlar. Azaldığından dolayı çekirdek bölünme emri verdi ve amip ne yaptı? İki tane hücre oldu. Tek hücrelerde bölünme, mitoz neye hizmet etti? Üremeye hizmet etti. Buraya geldik. Bu da çok önemli arkadaşlar. <clears throat> Bakın şimdi amip belli bir büyüklüğe erişmiş. Dikkat edelim. Bölünme emrini vermişiz. Bakın kesmişiz. Kesmemize rağmen amip küçüldü. Şuradaki kadar küçük oldu ama yine de ne yaptı? Bölündü. Niye? Çünkü bölünme emri verildiği zaman emir demiri keser diyoruz. Küçülse dahi amip ne yapar? Bölünür. Evet, burada kaldık. Evet, hayvan hücresinde mitoz bölünme sırasında gerçekleşen olayları kartlar üzerinde yazarak diyor, kart oyunu tasarlayan bir grup öğrenci oluşturdukları kart deseninde birer kart seçip daha önce seçilen kartların önüne, arkasına veya aralarına ekleyerek kart sırasının mitoz bölünmede gerçekleşme sırasına göre tamamlamaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar, mitoz bölünmede şu evreyi unutmayacağız. Bir, hazırlık evremiz var. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Yani ip matı arayacağız. Şimdi geliyoruz. Çekirdekçik kaybolur ve çekirdek zarı parçalanır. Neyi anlatıyor bize? Profaz evresini anlatıyor. Kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine tek sıra halinde dizilir, yan yana. En rahat görülüp en rahat sayıldı evre. Yani, yani metafaz evresi. Kardeş kromatitler ayrılır, zıt kutuplara çekilir. Annemiz kötüydü burada, zalimdi. Kardeşleri birbirinden ne yapıyordu? Ayırıyordu. Kardeşler ayrıldığı için biz buna ne diyoruz? Anafaz evresi. Hücre zarının iki yanından dıştan içe doğru boğumlanmış. Yani ne olmuş arkadaşlar? Sitokinez evresi. Burada arkadaşlar bakın telofazı ne yapmış? Atlamış. Numaralanmış kartların yazan oyunların gerçekleştiği evrelerin isimlerini yazınız. Biz de ne yaptık? Tahtada yazdık. bir profaz, iki metafaz, üç anafaz, dört sitokinez evresi diye ne yaptık? Belirttik arkadaşlar. Evet.
Tarım ve, tarım ve bahçecilikte aşılama ve çelikleme gibi vejetatif üreme yöntemleri kullanarak yeni bitkiler elde edilir. Güzel bir soru arkadaşlar. Bu yöntem tarım ve bahçecilikte kullanılmasının en iyi avantajını açıklayınız demiş. Arkadaşlar bitkilerde tohumla üreme, tohumla üreme oldukça önemlidir. Eşeyli üremedir. Kalıtsal özellikler değişebilir ama eşeysiz üremenin bir avantajı vardır. Yakalanan iyi bir özelliğini devam ettirmek istiyorsanız, devam ettirmek istiyorsanız ne yapmanız lazım? Çelikleme ya da aşılama yapmanız lazım. En önemli avantajı istenen kaliteli özellikleri, yani elde edilmiş kaliteli özellikleri nesilden nesle devamını istiyorsanız eşeysiz üremeyi tercih edersiniz. Dolayısıyla tohumlu bitkilerde eşeysiz üremede vejetatiftir. Avantajı neymiş? Var olan kalite özelliklerin kuşaktan kuşağa devam etmesi. Yani eşeysiz üremede kalıtsal özellikler mitozla aktarıldığı için, aynen aktarıldığı için bizim için bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, canlılarda çeşitli nedenlerden dolayı zarar gören kısımların onarılması rejenerasyon, yani Türkçe anlamıyla yenilenmedir arkadaşlar. Yenilenme. Canda kopan bir parçanın kendini tamamlayarak yeni bir parça oluşturmasına rejenerasyon denir. Rejenerasyon canlılarda, canlılara göre doku, organ, vücut düzeyinde gerçekleşebilir. Buna göre organ vücut düzeyindeki rejenerasyon örnek istemiş. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Rejenerasyon omurgasızlardan omurgalılara doğru gidildikçe azalır. Yani omurgalılarda rejenerasyon yeteneği iyice azalmıştır. İnsanda rejenerasyon doku ve organ boyutundadır. Nerede görülür? Kemikte görülür, karaciğerde görülür, epitel dokularda görülür. Ama canlı ilkel olduğu zaman mesela deniz yıldızında arkadaşlar. Deniz yıldızında kopan bir koldan yeni bir deniz yıldızı çıkar. Eksik olan kısımda kendini bir deniz yıldızı olacak şekilde tamamlar. Bu vücut düzeyinde bir yenilenmedir. Dolayısıyla bu bir üremedir. Kopan parçadan yeni bir canlı çıkıyorsa bu bir üreme. Fakat kertenkele gibi canlılarda kopan bir kol, kopan bir e, kuyruk kısmından tekrar kuyruk kısmını yenilersiniz. Kuyruk ne yaptı? Buradan parçalandı gitti. Eksik olan kısmını tamamladık. Bu doku organ boyutunda bir yenilenmedir. Dolayısıyla canlı sayısı artmadığı için bu bir üreme değildir. Öğrenci arkadaşlarım, şurada çok hata yapıyoruz. ÖSYM amca da bunu çok seviyor. E, rejenerasyonda bir farklılaşma var mı diye soruyor. Farklılaşma vardır. Ne boyutunda? Doku, organ boyutunda bir farklılaşma vardır. Kalıtsal yapı asla değişmez ama dokulaşma, organlaşmada bir farklılaşma mutlaka olur arkadaşlar. Evet, hepinize başarılar diliyorum örnek soru çözümlerinde.